Merhaba sevgili arkadaşlar. dokuzuncu sınıf matematik ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Ortak sınavda e, sorulacak olan soruları sizler için hazırladık. Müfredata bağlı kalarak konu başlıklarına da dikkat ederek soruları e, şimdi çözmeye başlayacağız ve hemen ilk sorumuzu bir inceleyelim. Birlikte de yapmaya çalışalım. İsterseniz durdur çöz şeklinde de siz çözebilirsiniz, çözümleyebilirsiniz soruları sevgili arkadaşlar. Böyle kareli bir zemin verilmiş. Bu şeklin dört birim sağa, üç birim aşağı ötelenmesiyle oluşan görüntüyü çizmemizi istiyor. Bazı noktalar belirleyebilirsiniz mesela. Bu noktayı belirledim ben mesela. Bunun dört birim sağa gittiğinde ne olacak? bir, iki, üç, dört birim buraya gelmiş oldu. Ardından üç birim aşağı gitmiş. bir, iki, üç. Bu nokta buraya geldi. Bunu işaretledim. Gerçi burayı işaretlemesem daha iyi olur bir sonrakine. Çünkü orada karmaşık bir e, şekil oluşabilir. Onu istemiyorum. Şu şeklin üzerindekilerin iz düşümlerini aslında oluşturmak istiyorum. Bu şu y eksenine üç birim mesafede olduğu için ne yapacağız? dört birim sağa gittiğinde bir, iki, üç, dört şuraya gelmiş oluyor. üç birim de aşağı gidecek. bir, iki, üç hemen şurayı işaretledim. Ardından şu noktayı işaretliyorum. E, dört birim sağa gidecekti. bir, iki, üç, dört. üç birim aşağı gidecekti. bir, iki, üç birim aşağıya gitti. Buraya gelmiş oldu. Şu noktayı işaretledim. Hemen yanındaki bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Buraya geldik. Sonra şu noktayı işaretliyoruz. bir, iki, üç, dört. üç birim aşağı gidecek. bir, iki, üç. Buraya gelmiş oldu. Şurayı işaretledim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Buraya gelmiş oldu. Şimdi bunları birleştirebilirim artık. Gördüğünüz gibi şekil böyle ortaya çıkmış oluyor sevgili arkadaşlar. Evet, şurada bunu hatta böyle çizebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi öteleme bu şekilde yapılıyor. Ardından K, nok- K noktası etrafında saatin tersi yönünde. Evet, K noktası etrafında saatin tersi yönünde. Saatin tersi, bakın şu saat yönü, bu da saatin tersi yönü olacak. O zaman ben K noktası etrafında saatin tersi yönünde çevirdiğimde şu nokta şöyle, aslında şuraların böyle dik uzaklıklarını alarak gidebilirim yani burada. Şöyle gittim diyelim. Şöyle. Sonra evet. Şu nokta şuraya gelmiş olacak. Tam olarak. Şöyle yüz seksen derecelik bir açı çizmemi istiyor benden. Şöyle çizdiğimde bakın şurası yüz seksen mi? Evet. Çünkü doğru açı, hatırlayın şöyle şu açı arkadaşlar yüz seksen dereceydi. Benden de yüz seksen derece saatin tersi yönünde döndürmemi istiyor. Bu buraya geldi. Ardından şu noktaya bakalım. Bunu buraya getirirsek Ee, şöyle yani aslında şu şekilde oluyor. Şunun direkt iz düşümü olarak şurası olacak. Bunu çizdik ama olsun, önemli değil. Başka bir kalem de alabilirim. Daha belirgin olacak şekilde. Yeni bir şekil olacak çünkü. Evet. Bunu böyle çizdim. Sonra şunu çiziyorum. Şöyle üç birim, şöyle bire üç gelecek. Buradan da bire üç gelecek. Yani burası olacak. Şurayı çizdim. Şuraya bakıyorum. ikiye iki gelmiş. O zaman aynen ikiye iki gelecek. Burayı çiziyorum. Ve şuraya baktığımda ikiye üç gelmiş. O zaman ikiye üç gelecek. O da burası olacak. Burası da hemen bakıyorum üçe üç gelmiş. O zaman burasının da üçe üç gelecek şekilde böyle çizilmesi gerekiyor sevgili arkadaşlar. Evet, o zaman birleştirdiğimde şöyle bir şekil ortaya çıkıyor. Onu da şurada şöyle gösterebiliriz. Evet. Ben böyle üst üste bindirmişim. Yani e, belki başka bir e, açı verseydim e, farklı bir noktada çıkardı. O zaman onları ayrı ayrı çizmemiz daha mümkün hale gelebilirdi. Ama K noktası etrafında saatin tersi yönünde yüz seksen derece döndürmek demek. Yani şöyle tutup bu şekli böyle bu tarafa getirmiş oluyorsunuz. Biraz mantığı anlamanız açısından verdiğim bir örnekti. İnşallah e, anlamışsınızdır ve sınavda uygularsınız. Evet, burada e, uzunluk oranı istemiş bizden. Hemen bir bakalım. A B'nin C D'ye paralel olduğunu söylemiş. Evet, bu ikisi paralelse o zaman üçgen benzerliği kullanabiliriz. Ama burada sanki bakın bir şey yarım kalmış gibi değil mi? Böyle sorularda arkadaşlar şunu uzatmanızı tavsiye ederim. Şöyle uzatırsanız bakın şurada açığa çıkan bakın üçgenler var. Üçgen benzerliklerini burada çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani şu uzunluk oranlarını, x'in y'ye oranını burada kullanabilirsiniz. Ama önce benim şu uzunluğa ihtiyacım var. Yani şu noktayla C noktası arası şu uzunluğa ihtiyacım var benim. Onu nereden bulacağım? E, dört bölü dokuz demiş bakın. Şu üçgenle şu üçgenle şu üçgen arasındaki üçgen benzerliğini kullanmak istiyorum. Şurası dört bölü dokuz, yani bunun buna oranı bunun buna oranını vermiş olacak bana. dört bölü dokuz eşittir. Çünkü paralel bunlar. dört bölü dokuz eşittir. sekiz bölü evet sekiz bölü şurası on iki. Buraya da A diyeyim. A uzunluğu olsun. Önce bunu bir hesaplayalım.
E, dokuz kere sekiz yetmiş iki. on iki ile dördün çarpımı kırk sekiz artı dört a gelmiş oluyor. Bunu karşıya atarsam burası yirmi dört yapıyor. yirmi dört eşittir dört a. A eşittir altı birim uzunluğa sahip olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi şu uzunluk altı birimmiş. Artık buradan sonra ne yapacağım? Şu üçgenle, yani şu iki üçgenle şu iki üçgenin benzerliğine bakmam gerekiyor sevgili arkadaşlar. Burada da burası altı birim, burası sekiz birimse benden x bölü y oranını istiyor. Tamam, x bölü y oranını istiyorsam benden x'i kullandığım için, yani üst kısma, pay kısmına x'i yazdığım için ona o zaman o üst kısımdaki, yani x'in dahil olduğu üçgenin şu paralel olan uzunluklarından sekizi yazmam gerekiyor. Bakın şuradaki sekiz geliyor. O zaman y'yi de altı yazdığıma göre burası da altı birim. O zaman x bölü y oranı sekiz bölü altı, yani dört bölü üç olarak bulunmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, tavana T noktasından asılı olan sarkacın çubuğu tavanla şekil bir ve şekil ikideki gibi işte bu açıları yapmış. Birinde otuz derece, birinde de kırk beş derecelik açılar yapmış. Sarkaç çubuğunun uzunluğu yirmi santimetre. Tamam, burası yirmi. Bu da aynı şekilde yirmi. Olduğuna göre H bir ve H iki farkını istiyor bizden. Hemen şurada bir üçgen oluştursam. Şurası dik. doksanın gördüğü yirmi ise otuzun gördüğü ondur. Evet, on santimetre. Buradaysa yine şurada bir dik üçgen oluşturduğumu düşünüyorum. Burası yirmi ise kırk beş kırk beşten, burası ikizkenar üçgen çünkü. Burası da kırk beş derece olacak. Bu uzunluğumda on kök iki gelmiş olur. Çünkü ikizkenar üçgende kırk beş, yani dik üçgende diyelim. kırk beş kırk beş doksan üçgeninde e, yani dik olan kenarların kök iki katı bana neyi vermiş olacak? Hipotenüsü vermiş olacak. Yani doksan derecenin gördüğü açıyı vermiş olacak. Burası yirmi ise o zaman bunu kök ikiye bölmem lazım ki bu dik kenarlardan birini bulabileyim. O da on kök iki. E, bu yükseklikler aynı olduğu için bakın şuraya ben x dersem her ikisi için de H bir ve H iki için buluyorum bakın. H bir eşittir x eksi on. H iki eşittir x eksi on kök iki olduğu için benden H bir ve H iki farkını istemiş. O zaman bundan bunu çıkartmam gerekiyor. H bir eksi H iki eşittir x eksi on, şöyle göstereyim hatta, eksi x eksi on kök iki. Bu işlemi yaptım.
Ve sonuç bakın ne geliyor? Burayı düzenlersem x eksi on eksi x. Şu eksi bir de içeride eksi var, artı olarak çıkacak. on kök iki oluyor. X'ler gitti. on kök iki eksi on olarak bulunmuş oluyor. on kök iki eksi on cevabını verdik. Hatta şöyle parantez içinde gösterelim. Santimetre olarak da yazdık. Birim yazarsak öğretmenimiz puan kırmaz. Böylece. Dördüncü sorumuz. Bir sokak lambası verilmiş. Onun önüne bir kutu konulmuş. B C uzunluğunun da iki yüz yirmi santimetre olduğunu söylüyor bize. Şurasını bize A B uzunluğu, yani kutunun gölgesinin uzunluğunu soruyor. Sokak lambasıyla aydınlatılıyor. Kutunun arkasında kalan kısım gölgelik olacağı için buradaki gölge uzunluğunu soruyor bizden. Buraya x diyelim mesela. Üçgen benzerliği yapabiliriz burada. Bu arada şu iki metre verilmiş. Bunu santimetreye çevirmeyi unutmayalım sevgili arkadaşlar. iki yüz santimetre olacak. bir metre çünkü yüz santimetreydi. Evet, bir metre eşittir yüz santimetre. iki metre eşittir iki yüz santimetre. O zaman ben şurada bir üçgen benzerliği kullanabilirim. Bakın şuradaki üçgenin şu dışarıdaki büyük üçgene benzerliğini alabilirim. Evet, şuradaki büyük üçgenle olan benzerliğini alabilirim. Hemen onu yaparsam mesela şurası kutunun yüksekliği doksan santimetreydi. doksan bölü x dedim. Yükseklik bölü e, yatay uzunluk. Burada da yükseklik ne kadar? iki yüz bölü buradakinin tamamı ne kadar? iki yüz yirmi artı x yapmış oluyor. iki yüz yirmi artı x kadar. Evet, B C'yi bize iki yüz yirmi vermişti. Şimdi buradan bakarsak bu işlemi yapacağız. Şu sıfırlardan bir kurtulalım. Birer tane sıfırdan kurtulalım. dokuz bölü x eşittir iki yüz yirmi artı x demiş. Şimdi bu çarpımı yapmamız gerekiyor. iki yüz yirmi çarpı dokuz artı dokuz x eşittir yirmi x yapıyor. İçler dışlar çarpımı yaparsak sevgili arkadaşlar. dokuz x'i karşıya atarsak iki yüz yirmi çarpı dokuz eşittir on bir x. E, iki yüz yirmiyi de ben burada yirmi iki çarpı, hatta e, tamam öyle yazalım da on çarpı dokuz şeklinde parçalarsam on bir çarpı x yapmış oluyor. Çünkü on bir ile yirmi iki sadeleştiğinde burada iki kalacak. iki ile onu çarparsam yirmi, dokuz ile de çarparsam yüz seksen olarak karşıma çıkıyor. yirmi çarpı dokuz yüz seksen olduğu için cevabımızı bulmuş oluyoruz. A B uzunluğu yüz seksen e, dedik. Evet, burası aynen doksan, yüz seksen. Bakalım bire iki oran var mı? bire iki oran var. Buranın tamamı dört metre oluyor. Yani dört yüz santimetre, iki yüz santimetre, yine bire iki oran var. Sağlamasını da yaptık ve cevabımızı bulduk. Beşinci sorumuz.
A B C ve D C B dik üçgenler olarak verilmiş bize. A B eşittir D C denmiş. Tamam, eşit olarak da gösterilmiş. A C uzunluğunu iki kök beş vermiş. Şurası iki kök beş. Onu yazalım üzerine. B D uzunluğunu da, şuradaki uzunluğu da, şurayı da on olarak vermiş. Şimdi ben buraya x dersem, yok x burada vermiş. Buraya o zaman ben b diyeyim. İşlemlerim kolay olsun. Burada bir işlem yapacağım. Çünkü Pisagor kullanacağım. Pisagor kullanırsam, evet burada hemen bir bakalım şimdi. Alanım da şurada dar ama olsun. B kare artı, yani şu üçgen üzerinden gidiyorum önce. B kare artı iki kök beşin karesi yirmi. B kare artı yirmi eşittir x. O da eşittir aslında. Şuradaki dik üçgen olarak bakacağız ona. Bu bir kalsın burada. Az sonra onu zaten kullanacağız. Şimdi geldim buna. Buraya baktığımda da b kare artı x kare. Az önce burada ben x kareye almayı unuttum. Şurası çünkü b kare artı iki kök beşin karesi yirmi e, eşittir x kare olması lazım. Tamam, bunu yaptım. Şimdi şu üçgene bakıyorum bakın. B kare artı x kare, çünkü bu da dik üçgen. Burası on olduğu için yüze eşit. Evet, yüze eşitledim. onun ikinci kuvveti olarak. Ee, buradan mesela ne diyebilirim? B kareyi yalnız bıraksam burada yerine koysam olabilir. Yani mesela B kare eşittir x kare eksi yirmi olarak yazabilirim. Burada da b kare gördüğüm yere yazarsam onu e, hemen yazayım. X kare eksi yirmi artı x kare eşittir yüz. Burada iki tane x kare var. yirmiyi karşıya atarsam yüz yirmi yapacak. Evet. yüz yirmi aldık. Buradan iki x kare eşittir yüz yirmi ise şuraya geleyim hemen. X kare eşittir altmış yapıyor. X eşittir. Buradan kök altmış oluyor. O da iki kök on beş olarak karşıma çıkıyor sevgili arkadaşlar. Evet, x'i iki kök on beş santimetre olarak bulmuş olduk. Yani burası biraz böyle matematiksel işlemle alakalı. Çok zor değil aslında. Biraz e, denklem çözmüş olduk. Asıl önemli olan şu geometrik olan kısmı çözümlemek ve görmek onu. Yani mesela şu uzunlukla şu uzunluk e, birbirine dik olduğu için Pisagor aldığımızda buna eşit oluyor. Bu uzunlukla da bu uzunluk birbirine dik ve zaten burada bana sayısal olarak buranın on olduğunu vermiş. Çok kolaylıkla orada basit denklemler çözerek. E, evet, devam edelim şimdi.
Altıncı sorumuz. Ee, A B C açısıyla A C K açısının benzer olduğunu söylemiş. Bunları vermiş zaten bize. Değerleri de vermiş. Buna göre x kaçtır? Burada e, üçgen benzerliği üzerinden, yani açıların e, üzerinden giderek üçgen benzerliğini bulmaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. Burada bir ortak açı var zaten, bakın şuraya dikkat ederseniz. O zaman şu üçgenle, yani onu da çizmeye çalışayım ben size şöyle. Bakın hangi üçgenlerin benzerliğini kullanacağız burada. Şu üçgenle e, şu büyük üçgenin benzerliğini kullanmaya çalışacağız. Şimdi bu üçgene bakarsak A'nın gördüğü dokuz. Ee, sonra mesela ne diyelim, ortak açı burada şu maviyle gösterdiğimde on iki, dokuz bölü on iki eşittir. Ne yapacağız şimdi? Büyük üçgene geçtik. Ortak açı burası ve küçük A açısı burası. Bunun gördüğünü almıştık az önce. Bakın küçük üçgende A açısının gördüğü dokuz olarak alınmıştı. Şimdi burada A açısının gördüğünü on beş olarak alacağız. Eşittir on beş bölü ortak açının gördüğü burada x olduğu için x'i yazıyorum. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam dokuz x eşittir on iki çarpı on beş olacak. Ee, burada sadeleşmeler yapılırsa dokuz ile on ikiyi sadeleştirdiğimi düşünüyorum. üç kaldı. Burada dört kaldı. Bu üç ile de on beşin içindeki üç sadeleşti. Buradan beş kaldı. O zaman x eşittir dört kere beşten yirmi olarak bulunmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Yedinci sorumuz. Yanda akış şema, e, akış şeması verilen algoritmanın amacını yazmamızı istiyor. Böyle algoritmalarla karşılaşıyoruz. Mesela başla demiş, x ve y sayılarını girmemizi istiyor algoritma bize. Ardından burada bir işlem yaptırıyor. Yani formülizasyon var. Bu formülizasyona göre e, x'in küpünü al diyor. Fark al, eksi işareti var. Sonra y'nin küpünü al diyor. Yazdır z diyor. Z dediğimizde zaten sonuç olmuş oluyor. Şurası sonuç kısmı. Yani burada bu algoritmanın amacı arkadaşlar şöyle söylenebilir. E, iki sayının küp farkını istiyor bizden. Evet. İki sayının küplerinin farkını istiyor. Küplerinin farkını bul. Evet. Böyle bir algoritma. Bunun için bunu yazmamız gerekiyor ve cevabımızı tamamladık. Ve bugünkü sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz sevgili arkadaşlar. Sonraki yazılı hazırlık videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.